Çantamızın bitmiş hali hanımlar. Bakın tabanı, fırfırları, aparatları, kordonu, cebi, astarı gayet güzel oldu. Siyah serisi diyelim bunlara. Bu da bu çantanın serisinden. Bakın içi clutch. Yine siyah serimizden çok şık bir telefon çantası, anahtarlık, ruj, içine ne koyarsanız kulpu da var. Bir de böyle el için. İstenirse askı takılıp omuza da alınabilir. Siyah serimiz de böyle.